Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte kitap ayracı yapacağız. Şimdi bu kitap ayracı için malzemeleri saymaya başlayalım. Birinci olarak şişe ihtiyacımız var. Makasa. Üçüncü olarak banta. Dördüncü olarak bir tane etikete ya da fotoğrafa ihtiyacımız var. Hadi başlayalım. İlk önce arkadaşlar şişimizin bu sivri kısmını kesiyoruz. Bunu keserken büyük makas kullanırsanız daha iyi olur. Şimdi etiketimizi ya da fotoğrafımızı buraya bant yardımıyla bantlayacağız. Siz bunu silikon ya da başka bir sıvı yapıştırıcıyla da yapıştırabilirsiniz. Ama bant da tutuyor. İkinci bantımızı aynen şu şekilde bantlıyoruz. Ve kitap ayracımız olmuş durumda. Şimdi bir kitapla deneyelim. Mesela aldığımız bölüm. Ve burada çok güzel bir şekilde kitap ayracımız duruyor. Videomu beğenmeyi, yani like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.